Hangi kategoridesiniz? Amatör.
Bal Ligi'nde. Bal Ligi'nde.
Bal ligindesiniz.
Evet başkanım.
Dışarı başkan.
Hep deplasmanda yaptınız. Puan ne kadar aldınız mı? Niye hep dışarıda oynamak zorunda kaldınız? Tabii sportif aktivite olsun, kültürel ve sosyal aktiviteler olsun, toplumdaki dengeleri yerli yerine yerleştiren ve toplumdaki sosyal barışın ve toplumdaki sosyal dengenin muhafazasını sağlayan en güzel etkinliklerdir. Tabii sportif aktivite aynı zamanda toplumun sağlıklı bir yapıda olması noktasında da önemli bir etkinlik olarak karşımıza çıkıyor. Tabii biz Battalgazi Belediyesi olarak sportif aktivitelere her zaman duyarlı olduk. Bizim kendi Battalgazi sporumuz var futbol anlamında, diğer boks anlamında, tekvando anlamında ve engellilerle ilgili alanda da branşlarımız var. Tabii netice itibariyle Malatya'nın kimliğini ve Malatya'da bu sportif aktiviteleri gerçekleştirme gayreti içerisinde olan 44 Malatya gibi Bal Ligi'nde oynayan bir takımın yöneticileri olarak sizlerin de bu konuda bizleri ziyaret etmeniz, biz de maddi manevi anlamda destek beklememiz gayet doğaldır. Neticede bu Malatya'nın bir takımıdır. Tabii bizler de takdir edersiniz toplumun genel dengelerini ve bizim sportif aktivitelerdeki genel dengeleri göz önünde bulundurarak karınca kadarınca hangi ölçü içerisinde nasıl yardımcı olabiliriz veyahut da gönüllü olarak manevi anlamda nasıl destek verebiliriz? Bunun gayreti ve çabası içerisinde oluruz. Bir kere tabii öncelikle sizin bu cesaretinizi, medeni cesaretinizi kutluyorum. Netice itibariyle Bal Ligi'nde Malatya'nın iki takımı var. Bu takımların hakikaten deplasman masrafları olsun, buradaki cari giderleri anlamındaki sportif şeylerini gayet yakinen bile bileyim. Çünkü bizim de aşağı yukarı 11 senedir belediye başkanı olarak görev yapıyorum. Bu 11 sene içerisinde de bizim Battalgazi Spor'un futbol boyutu ve diğer branşlardaki boyutlarındaki masraflarına baktığımız zaman futbolculara herhangi bir maddi nakit ödeme yapmamamıza rağmen sadece bunların aşortmandır, işte ayakkabıdır, malzeme paralarının altında kalmaktan zorlanıyoruz. Kaldı ki deplasmana gitmeleri, gelmeleri, yeni futbolcu transferleriyle ilgili ve onların diğer giderleriyle ilgili, ücretleriyle ilgili hakikaten böyle bir futbol kulübünü taşımak zor bir hadise. Sizleri bu konuda medeni cesaretiniz açısından da kutluyorum. Destek olabileceğimiz alanlar nelerse o konuda destek olmaya gayret gösteririz. Şimdiye kadarki zaten bütün Malatya'daki bu anlamdaki değerlere nasıl yardımcı olduysak size de o konuda yardımcı olmaya gayret gösteririz. Teşekkür ederim.
Özellikle Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. Spora verdiği ilgiden dolayı. Biz de esnaf kulübü olarak 44 Malatyaspor olarak kendilerini ziyarette bulunduk.
Bu ziyaretimizin sebebinin açıklık olarak şöyle dile getireyim. 44 Malatyaspor sürekli manevi olarak maneviyat eksikliğinden dolayı sürekli şampiyonluğu kaybetmiştir, elinden almıştır. Ve bu sene bunun olmaması için Sayın Belediye Başkanlarımızı ziyarette bulunuyoruz. Maddi ve manevi olarak desteklerini sürekli veriyoruz. Tabii Sayın Belediye Başkanımız Selahattin Bey'in de dediği gibi nispetince bize imkanlar doğrultusunda yardım edeceğini söyledi. Kendisine huzurunuzdan teşekkür ederim. İnşallah Malatya 44 Malatyaspor olarak bu sene ilk hedefimizin şampiyonluk olduğunu, 12 tane final maçımızın olduğunu, bu final maçlarından dolayı belediye başkanlarımızın zamanı fırsatı oldukça maçlarımızda bulunmalarını, onur etmelerini istiyoruz. Yanımızda bulunmalarını istiyoruz.
Yok, evet, haberim var.
Bugün yeni yaptım.
Ben çünkü bizimkiler nasıl senin parasını nasıl karşılıyorsun?
Evet, İnşallah adam getirdi. Vallahi başkanım Ahmet.